Herkese merhaba. Bu hafta Onyx cihazlarında Kindle uygulamasını kullanmaya çalışanlar için bir bilgilendirme videosu yayınlamak istedik. Eğer cihazınız Türkçe ise ana menüden Türkçe olduğunu görebilirsiniz. Kindle uygulamasını açtığınızda ve giriş yapmaya çalıştığınızda bu şekilde bir uyarıyla karşılaşıyorsunuz. Bunun sebebi cihazınızın dilinin Türkçe olması. Eğer cihazınızın dilini ayarlardan, dillerden öncelikle İngilizceye çevirirseniz bunu cancel diyebilirsiniz. Serverda değiştirip değiştirmeyeceğinizi soruyor cihaz. Cancel diyelim. Tekrar uygulamalara geldiğimizde, Kindle'ı açtığımızda ve yine giriş yapmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi giriş yapacağınız ekran karşınıza geliyor. Cihazın dili İngilizce iken giriş yapabilir ve ardından tekrar Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazsınız tekrar Türkçe'ye çevirdiğinizde. Ama ilk girişte Kindle uygulamasının çalışması için cihazın dilinin İngilizce olması gerekiyor. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ama böyle bir durum söz konusu. Cihaz dili Türkçe iken Kindle uygulamasının böyle bir sorun çıkartmasının sebebi Kindle'ın henüz daha Türkiye'ye yönelik bir hizmetinin olmaması olabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.